Selamun aleyküm arkadaşlar. Çamlıbel'deyim. Kapak altına talaş, üstüne kapak yükleyeceğim. Şimdi bir geri geri yanaşacağız. Az bekle dayı. Havası bir dolsun. Sabah belli bekletiyorum beni burada, haydi diyorum. Dayı kaç yaşındasın da?
Niye sordun yerim?
Maşallahım var vallahi.
Senin baban kaç oldu?
yetmiş üçlü.
Abo! Babandan on bir yaş büyük.
Vallahi maşallahım var dayı ya.
Ha, baban erken evlenmiş o zaman.
yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşındayım ben.
Tabii baba çocukken evlenmiş demek.
Bizim orada öyle askere gittin geldin tamam.
Lan ne askere gitmeden evlenmiş konuşma.
Bu olur o kadar ya.
Ha benim oğlan bak ben de askere gittim geldim evlendim.
Ha.
Benim büyük oğlan otuz yaşındaydı. seksen dokuz doğumlu. seksen sekiz doğumlu.
Ha.
Kaç yaşında oluyor? Ha biri öldü. Büyüğü öldüydü.
Başın sağ olsun. Kaç kardeşler?
Dört. Ha nerelisin sen?
Niğdeliyim ben.
Niğde Aksaray.
Yakacıklıyım ben de.
Ha Niğdeliler hurdacı olur be yavrum sen.
Hurdacıyım zaten.
Sen şeyi seviyorsun.
Zaten hurdacıyım ben.
He. Sen bundan belli.
Sonra iki yüz lira. Bir ton dört yüz kilo falan dediydi. Tonu iki yüz lira. Bir buçuk ton gelse üç yüz lira. iki yüz elli.
iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Neyse işte öyle. Son iki yüz lira. kırk yapar.
Geldim abi. Ne oldu?
Hele malzeme götürdü var, gel bakayım. Abi o atmaz o biraz daha acı kaşardı gel bak sen. Orayı önü düzlesek o da
Atak.
atak abi.
Sen sağ ben salim.
Aynen abi ya ben seni götür ya gittik ya. Bak şimdi şuradan iki tane ben alacağım, iki tane sen alacaksın. Orada keser abi sonra ayarlar. Şey düzgünlerini.
Hiç. Ben anlamam. Anlasam hurdacı olmazdım.
Yok ne ya ana hurdacı uyanık al bak al hurdacı.
Şu bir.
İki tane götüreceğim. Yine bir tane götürme yok. Evet. Orada keser ya sonra o sırada şey yapınca. Abi de bunu al abi. Hadi bak omuzda iki tane ben alıyorum.
Gidiyoruz.
Buradan iki tane daha uzun götüreceğim. Ben buraya çıkacağım. O şey çarptı ki adamı belediyenin kepçesi.
Torklik de atıyorlar bunlara. Böyle. Alıyor. Şu arkayı seni alacağım şu arkayı. Kutu gibi yüklüyor adam. Evet. Paket. Arkadaşlar boşaltım yerine geldim. Üstüne bir tane kepçeci buldurdum aldım. Bir Allah'ın kulu yok. Ben de dedim olsa olsa dedim bu mal dedim buraya dökülür dedim. Yanaştım. Hiç kimse yok ama. Dur bakayım bir tane kepçeci geldi bir bakayım. Gelen kepçeci selam bile vermedi. Bastı gidiyor. Hayırlı olsun. Bir şey bir şey yok, devam. Bir hava yapmış yine. Onun havasına da bir çare bulamadım ben. Herhalde orada ya bir yerde gevşek bir şey var, oradan hava alıyor. Pistona hava basıyor niyeyse. Yani gidince bir sormak lazım. Aynı hareketi yüklüyken de yapıyor, sıkıntı. Yani e, yük fazlayken de yapıyor. Hadi oğlum kalk oğlum. Akar herhalde ya. Ben akmayacak gibisinden düşünüyorum ya.
İngilizleri falan indirmedim. yedi, beş ton falan da bu ki. yedi ton mu beş ton mu öyle bir şey. Yok, sıkıntı olacak bir yük değil yani. Akmamakta ısrar ediyor yani. Az kaldı sona. Ve son. Ne yapacağız? Vuracağız şimdi. Neyse şunu indireyim, görüşürüz. Vallahi boşalttım ama arkadaşlar bir de bana sorun nasıl boşalttım? Nasıl başardım? Damperin limitörünü söktüm. Son life kadar kaldırttırdım. Daha yetmedi. Korukları saldım. Kafanın koruğunu kaldırdım. O da yetmedi. Çırptırdım. Bak şunun haline bakın. Hepsi benim. Boydan başa dizdim. Daha yetmedi. Aldım elime çekici. Çekici fırlattım mırlattım. Kazıkları kalktırdım. Bir şeyler yaptım. Boşalttım şimdi. Çıkıyorum. Burası Vezirköprü. Ağaç sanayi bilmem ne bilmem ne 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 ne. Yani kapak mapak yükleyeceksiniz, buralara geleceksiniz. Vezirköprü tarafına geleceksiniz. Başka yerlerde de var. Amcam burayı elektrik santrali dedi de burası elektrik santrali değil. Burada ağaç mağaç yapıyorlar. Şey ağaç diyorum ha. Ağacı nasıl yapacaklar? Kağıt yapıyorlar. İşte kağıt, laminant gördüm demin yolun kenarında. Gördüğünüz, görebileceğiniz her yer ağaç, laminant. Şu kepçesi de güzelmiş ha. Neyse. Talaş. Her tarafı sırtıma mırtıma talaş girdi. Bir de terlediydim, iyice mahvetti beni. Şimdi kantara gireceğim. Kantara girdikten sonra işimiz bitiyor. Şurası çok acayip bir yer. Bildiğin şu an sanki fabrikanın içindeymişsin gibi her yer. Bak şu sağ taraf laminant. Bir dakika şunlar neymiş? Demin ben geçer. Aa, bunlarda lambiri var ya bu yolu. Onlar da laminant. Kısa laminant. Nasıl laminant lan? Ha, burası hep laminant arkadaşlar ama biraz kısa öbürlerinden. Royal Çeşme meşme diyor. Da Vinci de Da Vinci'nin nerede kaybetmiş de siz buldunuz. Da Vinci diyor. Da Vinci diye laminant markası mı olur? Şunlar da laminant herhalde. Vallahi girdim çıktım. Bir Allah'ın kulunu görmedim. Bir tane kepçeciyi zorla buldurdum, üstüne aldırdım ama. Oğlum bir çadır düşürmüşler. Keşke alsaydım. Tüh. Bir şey derler mi acaba? Güvenlik kamerası var mı da çadır düşürmüş adamlar. Ya boşadan adamı görürsem söyleyeyim de.
Hala fabrikanın içi. Tamam. Bunu da boşalttık. Bu işimiz bitti. Uf. Boşalttık yani. Boşalttık. Kantara girdik işimiz bitti. Yavaş yavaş. Abi fabrikanın içi. Herhalde bu devlet dairesi ya. Anlamadım da. Galiba devlet dairesi yani. Şahit olsaydı böyle olmaz. Ben kendim boşalttım. Kendim çıktım. Ne etlim vardı ne sütüm vardı. Neyse. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.